Herkese merhaba. Parmaklarınızı yiyeceğiniz bir tarifim var. Mis gibiden saray usulü zeytinyağlı biber dolması. Daha önceki videolarımdan birinde e, çiğden biber dolması nasıl yapılır onu anlatmıştım. Şimdi bu e, videomuzda bildiğiniz saray usulü, İstanbul usulü biber dolması nasıl yapılır onu anlatacağım. Önce bir tavanın içerisine bolca zeytinyağı koyuyoruz ve bolca soğan koyuyoruz. Soğanları ince ince doğruyoruz ve güzelce sarısı çıkana kadar ve suyu çıkana kadar kavuruyoruz soğanları. Ee, yağ ve soğan oranı fazla gelebilir ama bu e, usule göre böyle yapılması gerekiyor. Bunu unutmayın. E, güzelce kavuruyoruz dediğim gibi. Sonra yıkamış olduğunuz ve iyice e, beyaz suyu çıkana kadar, yani nişastası çıkana kadar yıkamış olduğunuz pirinçleri koyuyoruz. Şekeri, tuzu ve karabiberi ilave ediyoruz. Biraz tarçın koyuyoruz. Tüm malzeme listesi bu arada videonun başında mevcut. O malzeme listesindeki oranları göz önünde bulundurun lütfen. Ee, yeni bahar koyuyoruz. Kimyon koyuyoruz, olmazsa olmazı. Kuru nane ilave ediyoruz. Ee, bu baharatların hepsinin oranlarını istediğiniz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. Bunlarla oynamanız serbest. Tamamen damak zevkinize kalmış. Kuş üzümünü ilave ediyoruz. E, dolmalık fıstık ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırarak kavurmaya başlıyoruz. Ne kadar kavuruyoruz? Pirinçler saydamlaşana kadar kavuruyoruz. Yani yaklaşık birkaç dakika kavurduğunuzda zaten böyle pirinçler saydamlaşacak. İşte böyle olacak e, karışımınızın rengi de, görüntüsü de. Sonra içine birazcık su koyuyoruz. Suyu ne kadar koyuyoruz derseniz pirinçleri tam sıfırlayacak kadar sıcak su olmasına özen gösterin. Bakın böyle. Yani pirinçlerin üzerine çıkmayacak, tam aynı boyda olacak. Suyu koyduktan sonra yavaş yavaş karıştırarak suyu çekmesini sağlıyoruz. Yani pirinçler tam pişmeyecek ama diri de olmayacak. Suyunu çektirdik ve ocaktan kenara aldık, biraz ılımasını sağladık. Sonra yıkanmış olan ve içi temizlenmiş olan biberlerin içine bir tatlı kaşığı yardımıyla dolduruyoruz. Çok fazla biberleri doldururken bastırarak doldurmuyoruz. Hafifçe bastırın. Böyle aralarında boşluklar bırakın hatta kaşıkla. Sonra üzerine domates dilimleriyle kapatıyoruz ve tencereye diziyoruz. Eğer çok fazla bastırarak doldurursanız pirinçler şiştiğinde e, pişerken biber dolmanızın çatlamasına ya da taşmasına sebep olur. Bunu istemiyoruz. Biberlerin yarısına gelecek şekilde e, tencereye su koyuyoruz, sıcak su. Kapağı kapalı vaziyette, orta ocakta, kısık ateşte yaklaşık otuz kırk dakika pişiriyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.